Arkadaşlar pena olayına girelim. Ben bir penalarla ilgili video çektim de bir tane daha çekeyim. Şimdi penalar çok önemli bir mevzu. Bir kere baştan söyleyeyim. Ağaç pena ben de üretiyorum. Çok istiyorlardı bir zaman. Arkadaşlar ağaçtan pena olmaz. Erir gider. Onu Japon'a mapona yatırıyordum ben. Çok sert ağaçlar kullanıyordum. Ağaçtan pena çalmak için olmaz. Penanın taklit ettiği malzeme aslında kaplumbağa kabuğudur. Bak ve de benim bir arkadaşım var. Burada arkadaşlar deniz kaplumbağaları dünyada binlerce, on binlerce kilometre yol yapıp geliyorlar. O küçücük ayakçıklarıyla bu işi yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Dünyadaki bu sıcak su, soğuk su akıntılarına girip içine resmen bir böyle hat gibi ondan geliyorlar. Bu hayvancağızlar yumurtlamak için buralara geldiğinde bazı öküzler bunları öldürebiliyor. Efendime söyleyeyim, ya da bunlar çok ters rüzgarlarda çok büyük hayvanlar. Bir Poyraz'da falan bu deniz kenarlarına vurabiliyorlar. Ölüyorlar. Kaplumbağa arkadaşlar, deniz kaplumbağalar çok önemli. Bunların sonunu küresel ısınma getirecek. Arkadaşlar kaplumbağa kabuğundan bakın, orijinal kaplumbağa kabuğu penalar böyle oluyor. Ben de burada kıyıya vuran bir kaplumbağanın bir kısmını bana kabuğundan getirdiler. Ben de yaptım şöyle 5-6 tane kaplumbağa kabuğundan pena. Bakın böyle oluyor. Şöyle de oluyor. Bu üzerine ince bir şey. Bunu taklit ediyorsunuz arkadaşlar. Çok pahalı bu. Ben de birkaç tane prestij olsun diye ürettim. Bakın orijinal kaplumbağa kabuğu böyle olur. Zaten dikkat edin, bazı kaplumbağa serisi penaları da var. Zaten o oradan geliyor. Bakın arkadaşlar. Şu ip ince bir tabaka bundan yapılıyor. Bundan Japon dayılar gözlük falan yapıyorlar. Benim elime çok az bir parça geçti. 4-5 tane pena yaptım. Onlar da duruyor. Öyle çok ticari yapılacak bir şey değil.
Sahile vuruyor. Korkuyorlar zaten, dev gibi hayvan falan. Doğru değil zaten onu yani o hayvanı işlemek ama o hayvanın sonu arkadaşlar küresel ısınmadan gelecek. Çünkü o küçücük kolcuklarıyla, kollarıyla hiçbir yere gidemez o hayvan. Dünyadaki eğer küresel ısınma devam ederse, bu hayvancağız o akıntılar kesilirse soyu tükenir. Penaları böyle bakın Thomann bunları böyle arkadaşlar çok çok satıyor. Şimdi Dunlop Flow Black Pena seti demiş. Bundan kullandım ben. Bana göre değil. Biraz büyük bir pena. Fazla da kalın. Şurası da kütük geliyor. Pena kişiye göre değişir. Mesela son derece sert, dayanıklı. Dayanıklılık çok önemli. Çünkü şu aynen bu bayağı pahalı. Paul Gilbert'ın herhalde bu. Paul Gilbert'ın imzası var üstünde değil mi? Yok, Chicken Pigs'miş. Paul Gilbert'ın imzasına benziyor ama. 34, dur bakayım kaç euro la bu? Plastikler arkadaşlar gayet iyi plastikler var. Kaplumbağa kabuğunun peşine düşünmeye gerek yok. Onu da baştan uyuyor. Mesela bak, beni kesseler, bakın üzerini görüyor musun? Kaplumbağa var. Bak beni kesseler şu penalarla ben elektro gitar çalamam. Bazıları da çalıyor. Çok güzel. 0.88 zaten ince bu. Orta ince bir pena. Bak şu Tortex, bunlar çok güzel pena. Bunlar harikulade penalar. Ben cazı çok seviyorum. Bunların arkadaşlar yüzü daha pürüzlü. Tutuşu daha güzel. Ben bu tip pena seviyorum. Bak bunlar 0.60. Bunlar daha akustik gitar çalmak için. Ama elektro çalan da var. Cazır cozur bunlarla. Ben kalın pena seviyorum. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi ince. Mesela penanın gerçek ölçüsü budur yani. Bu şekilde olan penalar.
Bu mesela bunu hem akustikte hem elektroda kullanabilirsiniz. Ama bir caz üçü, küçük caz üçleri, normal standart caz üçü kullanamazsınız. Şimdi bu naylonlar arkadaşlar farklı bir ton veriyor. Ve bunların bir şeyi var. Esneme etli, daha yumuşak etli. Çok sert değil. Etli bir havası var. Çok güzel penalar. Ben bunların incelerini kullanıyorum. Şunları. Aynen. Bundan bayağı iyi pena. Akustik için bak tutamış yerler de var harikulade. Bu malzeme daha yumuşak etli, esnediği için daha az eriyor. Sert bir malzeme olsa yıpranır akustik gitarda. Elektro gitarda da sert olunca teli onun daha yumuşak olduğu için daha az eriyor. Öyle bir şey var. 0.11 bir akustik gitar teline ile kafa kafaya girerse pena kaybeder. Bak bunlar da harikulade. Çok güzel penalar. Tavsiye ederim. Şunları ben birkaç denedim. Ben beceremedim. Bunlarla ama bunlara biraz direnmek lazım arkadaşlar. Bunları uzun süre kullanıp yani bir elin acıyacak, kanayacak, manayacak. Bak bu kristal imzalı. Kristal kendi aynen kazeinden yapılmış. Ulan kazein şey değil mi ya? Süt protein değil mi ya? Süt enzimi. Sütü sindirmeye yarayan enzim değil mi kazein birader? Bak kazein süt proteini ya. Allah Allah. Bak, abanoz gitar. Abanozdan ben yaptım. Hiçbir işe yaramaz. Bak yapıp satıyorum. Abi niye yapıp satıyorsun? İstiyorlar, yalvarıyorlar abi. Ahşap penada ahşap pena. Zıkkımın kökü kim çıkardı o ahşap penayı ya? Şimdi tüccar olunca başka oluyor arkadaşlar. Siz şunu satamam diyemiyorsunuz. Ben D'Addario tel de sevmem mesela. Ama satıyorum, istiyor adam. Ne yapayım? Uyarıyorum da bu daha iyi diyorum. Yok adam onu istiyor. Ne yapacaksın? Beni ilgilendirmez. Bunlar çok güzel. Bas da çalınır. Bunlarla elektro gitar da çok güzel çalıyorum ben. Gayet iyi.
Bunlar neymiş? Aynen bu parmak ucu için herhalde. Ya bunlar denemek, bunlar arkadaşlar çalım tekniği geliştirmek lazım. Yani bir aldım bir denedim olmadı, canım yandı. Evet canınız yanar ama bir süre uğraşmanız lazım. Dunlop Ultex. Benim en sevdiğim firmalardan biri Dava'dır. Dava. Dava çok incelikli güzel pena üretir. Tabi pena piyasasının Dunlop arkadaşlar. Ahşap donları, kemik donları. Bak mesela kemikten pena boynuzdan çok güzel olur. Boynuzdan hayvan gibi pena olur. Onu da yapacağım. Kaplumbağa kabuğundan birkaç tane yaptım. Yapmayacağım bir daha. Bunu süt taşından yapmış. O neyse. Alman malı bir tanesi 17 pound. Adam bak. Bu pena ne bileyim kayar gibi benim elimden ya. Heh, ahşap pena dolandırıcılıkta son nokta. Arkadaşlar hiçbir işe abi ben aldım severek kullanıyorum, yalan. Sen gitar çalamıyorsun. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Günde 6-7 saat 4 saat gitar çalan adam çalamaz. Yalan. Yalan söyleme. O ahşap penalar at. Boynu ya da kolye yap. Ya yalvarıyorlar ya. Ben artık yani böyle utanıyordum satmaya. İşe yaramıyor bir şey satıyorsun. İlla satman da lazım. Bir tane yanında hediye ediyordum. Bazı çocuklara veriyordum yani. Vicdanım kabul etmiyordu. Başka bir şey almıyor ha diyor. Senin de ahşap pena yok mu? O zaman senin dükkanda hiçbir şey yok. Bende Swiss Pick var ulan. Bende kaplumbağa kabuğundan, manda boynuzundan pena var ulan. Sen benden pena ile yarışabilir misin ya? Çok güzel penalar buldum bir yerde. 70'li 80'li yıllardan kalma. Eve getirdim, hepsini kaybettim. O zaman şimdi hukuk fakültesini kazanan Gaye Nur diye bir kız vardı. Gaye Nur Acemoğlu. Gittim ondan bir set aldım. O biriktiriyordu. Öyle hediye ettim böyle. Ben o zaman üniversiteye gidiyordum. Ufak tefek bir kızcağız. Şimdi koca avukat olmuştur herhalde. Onun şeyine katkım olsun istedim. Ben çünkü bende vardı onlar, kaybettim. Dedim ki bu dedim bunlar dedim sağa sola gider. Çok önemli Fender'in, Gibson'ın penaları falan. Bak arkadaşlar bu ukulele penası deriden yapılıyor bunlar. Bak ukulele ve naylon telli gitarın yanı sıra baslar için demiş. Deriden yapılıyor. Aynen tele vurduğun zaman tıngırdama sesi olmasın diye. Bunu söyleyeyim şey yapsın.
Bak şunu denemek isterim. Bak şurasında şey var falan. 10 numara. En önemli penalardan biri de penayı tutmayı öğreten Dunlop'un penası var. O çok önemli. O ne ya? Neremize takıyoruz bunu? Aa, benim gibi mallar için kaybetmesin diye. Aynen. Arkadaşlar benim gibi malsanız penanızı orada burada kapatıyoruz, kaybediyorsanız bu çok güzel bir ürünmüş. Boyuna asmalısını yapsınlar bunun. Akrilikten yapmış. Ben ha çok kaliteli epoksiden de penalar yaptım. Cindumlop. Bu bence yalan söylüyor ha. Süt taşı değil bu, kaplumbağa kabuğu anasını satayım. Yalan söylüyor bu. Galeritten bile yalan bu. Kaplumbağa kabuğundan yapıyor. Yasak olduğu için de şey yapmıyor. Yalana tüküreyim seni. Süt taşıymış. Sütün taşı mı olur lan? Yazak bakayım süt taşı. Yok o galerit yok bilmem süt taşı yazıyorsun. Ne? İngilizcesinde yazın. Milkstone bu. Rock kaya demek. Niye yok? Öyle bir taş yok. Yalan. Kaplumbağa kabuğundan yapıyor dürzü. Bir yalan söylüyor. Ya da sentetikten yapıyor. Bak manda boynuzu ben de yapıyorum arkadaşlar. Var elimde manda boynuzu. İnanılmaz güzel. Erimiyor. Esniyor. Domuz gibi pena oluyor bundan. Benim işçiliğim bundan daha iyi hatta. Şunlar kaymasa güzel penalar. Ama herkesin el yapısı farklı, onun için bir şey diyemiyorum yani. Anladınız mı arkadaşlar? Bunda şöyledir böyledir. Bak ben bu penaya aşığım. Bunu Zuhal'den arkadaşlar kendi cebimden para vererek karsız marsız alıyorum dükkanda. Sakin ol. Satıyorum ve kendim kullanıyorum. Bence dünyanın en iyi penası budur. Benim görüşüm.
Bak mesela şu tırtıklı penalar arkadaşlar 12 telli sound'u verdirtir gitara. Bak ucuyla normal çalıyorsun. Bunda şuna vurdun mu arkadaşlar 12 telli gibi bir telleri çift çift vurduğu için değişik bir sound verir ritimde. Çok böyle kalabalık güzel bir ses çıkarır. Bak mesela bunun plastikten dökme olduğu belli. Yani Taylor diye. Bunlar bir de çabuk kırılıyor. Ahşap işte al sana kazık. Kazıklanmak isteyen, ahşap pena isteyenler arkadaşlar satıyorum. Kazıklanmak isteyen var mı? Her ağaçtan birer tane yapayım. 10.000 liraya size bir set yapayım. Akrilik gayet, gayet iyi bir malzeme arkadaşlar. Ama en iyi malzeme kaplumbağa kabuğuyla boynuz. Kaplumbağalara kıyamadığımız için bak şu penadan var bende, süper pena. Süper. Şununla tırnaklarınızı bile düzeltebilirsiniz. İnanılmaz güzel. Ulan amma pena varmış la, bak bak bitmedi ya. Neyden yapmış bu? Pearl Gates'in sıçımı. Sedef pleksi. Aynen. Yani sedeften olmuyor. Denedim, dağılıyor. Ne işte pena dediğim budur. Domuz gibi pena. Bu çok güzel pena arkadaşlar. Şu tutma yeri lastikli. Şu ucu sert. Harikulade pena. Dava bir ara vardı. Bulursanız bir yerde kesinlikle alın. Çok iyi penadır. Bak davanın bu modelleri. Şimdi Türkiye'ye hiçbir şey gelmiyor çünkü çok pahalı. Şundan nasıl gitar çalınır bilmiyorum. Japon kardeşlerimizi kınıyorum. Dur oraya. Ben yaptığım penaları koymuş muyum? Arkadaşlar şu köpek o kadar akıllı ki beni sokakta gördü mü duruyor. Uuu yapıyor. Selam veriyor gidiyor. Dükkana geliyor. Uluyor gidiyor. Ruh hastası pezevenk. Benim ne kadar tel manyağı biri olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar. Yok yok.
Bakayım pena yapmış mıyız ya? Ben salak salak şeyler yapıyorum. Nerede boktan iş var benim bak. Bu buzukinin göbeği vardı bizim arkadaş. Şişko. Bunun arkasını kesmiş bir gün, bunun arkasını yap. Bunun arkasını yaptım verdim. Bu adamı çok severdim. Gezgin ama çok dinci bir herif, artık takip etmiyorum. Şeriatçı yani herif. Hem dünyayı geziyorsun hem şeriat. Niye geziyorsun lan o zaman dünyayı? Dünyayı gezdim, düşüncelerin değişmiyorsa boşa geziyorsun yani. Na yok, bunlar yok. Yaptım penaları koymam. <laughs> Gerek de yok yani. Vay. Nerede olan bu? Yani penada durumları böyle arkadaşlar. Şunları böyle elinize taktığınız zaman ay elim acıdı. Bak bu çok güzel. Bunu neyle yapmış ya? Bronzdan yapmış. Bence bu iyi bir şey. Bunu bir daha gelirken Almanya'dan isteyeyim ben arkadaşlarımdan. Arkadaşlar bunu ilk taktığınızda muhtemelen canım yandı atacaksınız. Biraz direnmek lazım. Ben de bir daha alayım, bir daha deneyeyim. Kendinize iyi bakın. Abone olun.